Haber Gündem Özgün kanalından selamlar. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Türkiye ile Katar arasında bir protokol imzalandı. Bu protokole göre Katarlı gençler Türkiye'de sınavsız tıp, diş hekimliği, eczacılık eğitimi alabilecek. Anlaşma kapsamında hastane kurabilecekler ve işletebilecekler. Türkiye ile Katar askeri sağlık alanında eğitim ve işbirliği protokolü imzaladı. Protokol Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından onaylandı. Bu protokole göre Katarlı gençler sınava girmeden Türkiye'de tıp, diş hekimliği, eczacılık, sağlık meslek yüksekokulu, hemşirelik alanlarında ön lisans, lisans ve lisans üstü eğitim alabilecek. Protokolde eğitime kabul edilecek öğrencilerle ilgili şartlar sıralandı ama Y K S ya da herhangi bir sınav şartından bahsedilmedi. Yine protokole göre misafir öğrencilerin yanı sıra misafir personel de istihdam edilecek. Sağlık kurumlarının kurulması, işletilmesi ve sağlık hizmeti sunumu alanında karşılıklı bilgi paylaşımı ve yardımlaşma da işbirliği kapsamına alındı.